O ne be, ne yaptın be? Ne yaptın öyle? Abi bu nedir be? Yoksa sular idaresinin borusunu mu patlattın kara kızım?
Yok Osman Baba, yanlışlıkla oldu.
Bir dakika ya. Osman Aga, bu su değil ki. Bu resmen petrol ya.
How could this happen to me? I made my mistake.
Yazıyorum, yazıyorum. Evet, evet, evet. <laughs> Biraz da bundan, sonra da şundan. Ve bitti. Ah, bakalım şu ana kadar nasıl olmuş. Bir... Mola vakti.
Oğlum Fransa. Bonjour. Bonjour, bonjour da. Merci beaucoup ye, yiyin hepiniz. Komple.
That's got to be the best pirate I've ever seen.
So it would seem.
Nani. Nani.
Yeah. Look.
Selamun aleyküm ey ahali. Yine ben geldim keşmi dedi biri. Anlatılması gereken durumlar. Baktım nete bize yine disk geldi. Bu da sabır ve yazmayacaktım.
Evet, ben bir çocuğum. Aynı zamanda saftoriyim. Sersemim. Aklı havada bir enayiyim ben.
Neler oluyor burada?
Ama her şeyden önce ben...
Hey, sakin ol. Tamam, sakin ol, sakin ol.
Ben orospu çocuğuyum.
3'e kadar sayacağım. 1, 2, 3 dedikten sonra hep bir ağızdan cim bom bom çekeceğiz. Bina yıkılırsa yıkılsın. Hiç endişe etmeyin. Herkes hançeresini sonuna kadar zorlasın. Öyle bir ses çıkması lazım ki buradan Beşiktaş'a, Kadıköy'e, bütün Türkiye'ye selam gönderir gibi bunu gönderin. Bir, iki, üç. Cimbom!
Can he drive? Can he drive?
Yani Aristo'nun bir sözü vardı. Evet. Bu hayatta ne yaparsan yap, boş yapma. Siz boş yapıyorsunuz.
Lütfen Sünger Bob, bir oyun yapma.
Bana güven Squidward.
Ananı yatakta sikip bacına kenardan gol.
Sünger Bob!
Bu harika müziği neden yarıda kestiğini sorabilir miyim acaba?
Annenle el ele tutuşup balkonda sikişsek de, kız kardeşinin ağzına verip götüne tokat atsak da.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde 11 video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye.